15 Haziran'da yeni av sezonunun başlamasıyla birlikte Beyşehir Gölü'nün tatlı sularına ağlarını sermeye başlayan avcılar aile bütçelerine katkıda bulunmaya çalışıyor. Gölde balık avı yapan bazı avcıların mesaisine eşleri de yardım ediyor. Güneşin battığı grup vaktinde açıklarda ağlarını tatlı sulara sermeye başlayan balıkçılar, ertesi gün sabahın erken saatinde ağ gözlerine takılan balıkları toplayıp kıyıdaki limanlara getiriyor. Beyşehir Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Hasan Kurt, Beyşehir Gölü'nde başlayan yeni av sezonunun ardından motorlu tekne seslerinin yeniden duyulmaya başladığını söyledi.
467 tane ruhsatlı teknemiz var. Hepsi de faaldir. Fakat yaş itibariyle ihtiyarlanan balıkçı arkadaşlarımız var. Veyahut da ekonomik durumu iyi olup da ek iş yapıp da gidemeyen var. Fakat şu anda 250 ile 300 arasında teknenin gölde balıkçılık yapacağına inanıyoruz. Ama yani şu andaki görüntümüz o şekilde. Şu anda bizim Beyşehir Gölü'ndeki çıkan sudak balığı dünyada bir numaradır. Sazan da iç piyasada eriyen, iç piyasada tüketilen ve İç Anadolu bölgesinde bir numara olan bir sazanımızdır. Ve bu Çin sazanımız da aynıdır, kadife balığımız da. Bizim Beyşehir Gölü'nün kendi kendine balığa ayrı bir lezzet verdiğini hepimiz biliyoruz. Beyşehir balığı yani kendi kendine bir ayrı bir markadır.
Beyşehirli balık satıcısı Abdullah Kurt da yeni av sezonunun başlamasıyla birlikte satış noktalarına gelen tatlı su balıklarının yoğun ilgi gördüğünü belirtti.
Haziran'ın 15'inde balık sezonumuz açıldı. <clears throat> İlk günlerde sezon açıldığı ilk günde kadife balığı biraz çok çıktı yoğunlukta. Ondan sonra biraz da sazan balığımız oldu. Ama sonradan işte bu biraz azalmaya başladı balığımız. Tabii uzun yıllardır gölde ilk sezon açıldığı zaman işte biraz balık oluyor, ondan sonra hemen kesiyor. Bu gölümüzde uzun zamandır, yani bir 5-6 yıldır, 7-8 yıldır böyle bir olan bir durum var. Şimdi balık az çıktığı için biraz da fiyatlar pahalı. Şöyle pahalı. Yani hayat şartları da pahalandı. Her şey pahalandı. Balığın, sazanın kilosunu 40 ile 50 lira arasında satıyoruz. Ondan sonra levrek balığı işte gölümüzde bu sene olmadı. Yani sezonun ilk açıldığında hiç çıkmadı. Böyle çok nadir çıkıyor. 55-60 liraya levreğe veriyoruz. Kadife balığı var işte 15 lira 20 lira arasında, onun parakende satış yapıyoruz.